Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok kısa bir duyuru, yani anlatım yapmak istedim. Videoda işte duyurulardan falan bahsediyorum, işte kanalın isminin değiştiğinden bahsedecektim. Sırf bunlardan bahsetmek için videoya girdim. Fakat ben ne kanalın isminin değiştiğinden ne de intronun daha tam bitmediğinden bahsetmemişim. Introyu birazdan göreceksiniz ama tam bitmedi dediğim gibi yani fazla bir yorum yapmamanıza gerek yok. Daha değişecek o, hani sonu falan bayağı berbat şu an. Ve kanalın ismini BerkeKG olarak değiştirdim. Hani introyu yaparken bilmiyorum, Kırık Gaming çok saçma bir isim gibi geldi. Ben de böyle bir isim yaptım. Daha güzel oldu bence. Neyse, bu konuşmayı da fazla uzun tutmayacağım. Zaten videoda konuşmadan çok oyun var. Bu arada ilk oyununu izle-, izleyin ama videoyu kapamayın, ikinci oyun daha efsane. Comeback atıp oyunu kazanıyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Intro girsin.
I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Hepinize merhaba arkadaşlar, C S G O silah yarışının yeni bir bölümüyle birlikteyiz.
Aynen.
Bu videonun amacı duyuru, tamamen duyuru, oynayamayacağım.
Ben Scuba.
Scuba'nın sesini çok fazla kıstım. Videoya bir anda girme kararı aldık, anlatacağım. Ee, çok çok kıstığım için sesini Scuba'nın.
Oha, iki level oldu.
Ben bu map'i hiç sevmiyorum.
iki level oldu.
Ölmüyor. Bir dakika, anlatacağım şimdi ben. İşte birden girdik videoya. Ya bu ne?
Oha.
Ölüp duruyor.
Ya olsun, sen video konuşmak.
Videoya birden girdik işte, Scuba'nın sesini falan kısana kadar canım geç kaldım. Berke diye bir mesaj atıyor. Javi.
Allah.
İşte geç kaldım, oyunun sesi de fazla geliyor olabilir. Tam bir seviye oldum en azından. Ya ben bu map'i hiç sevmiyorum.
Ben de seviyorum ama oyna işte, sen istedin. Şut.
Ya ben Schutz'un bu olduğunu bilmiyordum ki, ben şey zannettim.
Aynen, şut bu değil ki.
Aynen, bu değil Schutz. Bu ne ki? Ben bunu hiç... Ya Scuba'nın sesi azsa kusura bakmayın. Bu video kanaldaki yeniliklerden...
Ne oldu?
Bu videoda kanaldaki yeniliklerden şey intro falan yaptım.
Bir konuşamadım.
Aynen, mesaj gelip duruyor. İşte bundan sonra dönüyorum ve intro falan yaptım işte kendim. Ya bayağı template de bayağı değiştirdim template'i, atarım template'ini de. Onunla ilgili bayağı bir kararsızlık yaşadım. Anlatırım işte onları. Ya bu map çok kötüymüş.
Aynen.
Bir el daha gireceğim. Baksana bu ne? Bu arada bu gece çok sinir bozucu olaylar oldu ve ben bu silahı hiç sevmiyorum. Oyunun sesi fazla ya.
Nova dörtten Nova üç düştük bu arada.
Ya işte Nova üç düştük, dün Barış düştü, bugün ben düştüm. Çok yani çok sinirlendim. otuz iki vurdum.
Aynen.
Ya bir arkadaşım biraz sağ olsun.
Heh, ismini vermeyelim değil mi? Ben bu maç ben yoktum gerçi ama yine de.
Ya ben bıçak niye atmadım ki? Ya bir de ben yedi yüz yirmi p'ye aldım oyunu.
A K'ye geldim ben.
yedi yüz yirmi p'ye almak zorunda kaldım şeyden dolayı.
Nedir o? İşte sizde ekran geniş gözükmesini yedi yüz yirmi p'ye almak zorunda kaldım. Bu yüzden de şey kötü oynuyorum. Ondan için kusura bakmayın ve ölüyorum. Nereden öldüğümü bulamıyorum. Ya ben bu el bayağı sattım da. A K. Frontside pistol.
Bende de A K var. Bitti, ben A K'ye geçtim.
Ya ben s-, bu map'i hiç sevmiyorum. Bir de yedi yüz yirmi p'de oynuyorum ya.
Oha yedi oldum ben.
yedi yüz yirmi p'de oynuyorum.
Ya Save Off geldi ya.
Bu ne? yedi yüz yirmi p'de oynuyorum. Ya iğrenç ya.
Abi Save Off ne?
Ya adamları göremeden ölüyor. seksen bir ne?
X M geldi be, yaşasın. Nova'ymış pardon.
Şurada adam var.
Of Nova'yı da geçiyorum. Dur sekiz oldum. Birinciyim şu an.
Ya bu ne ya? Ben bu map'i hiç sevmedim. Baksana. Ya bu gece zaten sinir krizi geçirdim.
Ha, salla.
Çok iyi oynadık. Barıştık yani.
Yarın mı, yarın mı atacaksın bu?
Aynen. Bir daha sinir krizi geçirmek istemiyorum.
Ama like'larınızı esirgemeyin.
Yine sinir krizi geçirecekmişim gibi bir his var içimde. Neyse takmıyor.
Ya adam beni geçecek. Ya abi Save Off'ları hep ver veriyorum.
Ha, Save the iğrenç.
O oto geldi.
Bir dakika, ben burayı, bu map'i hiç bilmiyorum ya. Öyle bir sıkıntı var.
Ben dokuz oldum.
Hele. Ölmüyor. Save the uzaktan hiç vurmuyor.
Yani
Ya of, mouse gitti ya.
nasıl gitti? Oto nice'miş.
Aldım be sonunda bir kişi. Hadi. yedi Save the off'tayım daha ben. Ya işte intro falan yaptım.
Ya.
Baya güzel olduğunu düşünüyorum. Daha adam da olmuyor burada. Sinirlerim bozuluyor.
Oo, otoyla no scope. A W P geldi.
Ya kaldım burada. yedide kaldım. Ya şimdi rekabetçi tabii böyle oynamıyoruz falan. Ya benim çözünürlüğüm de farklı ya.
Oynuyoruz mu?
İyi oynuyoruz yani buna göre.
Ya oto var adamlarda tabii. Rekabetçi videosu üçüncü bölüm gelir herhalde.
Nova üç bir rekabetçi izleyeceksiniz yine.
Nova üç müydün onu çektiğinde de değildi. Nova üç.
iki idim.
Ya Nova dört iken çekebileydik. Negev ne ya?
Ya of.
Ben de Negev kullanamıyorum.
Ya peki yaklaştırmıyorlar ki, nasıl silah bu? Ha ben saymıyorum bunu. Umurumda değil.
Sayma. Sayma, sen konuştun. Ben bayağı atladım.
Ya konuştum aynen. İşte like'larınızı esirgemeyin. Ya vurulmuyor, nasıl bir silah bu?
Ben ben on iki oldum, adam on üç olmuş.
Ya yedide bak, sen sekizken ben yediydim. Öyle diyeyim. Saved off salağı geldi.
Ben onu iyi atladım.
Ya yok böyle bir silah ya.
Ya hep çalıyorlar benden. Bıçak yedim, bıçak yedim.
Fucking saved off. Fucking. I hate saved off.
Al işte.
Bir kill alamadım daha.
Ya ben bıçak yedim kahretsin.
Ya sıkı sıkmıyor, mouse'da bir şey var benim, sıkmadı. Yine sıkmadı.
Tamam yine atladım, yine Glock. E, ben de
Bu ne, burası neresi?
Glock'u sinir oldum.
Oh be, atladım P iki bin.
Ya nasıl bir silah bu? İğrenç ötesi bak. Bu Sawed-Off'u yapan.
Kişi.
O sonunda.
Çaldın onu da. O revolver.
Ya adam dibimde doğdu. Şansa bak adamda.
Abi ben de revolver kullanamıyorum. Ne yapacağım?
Ya nasıl ya?
Oh, revolver atladım.
elli vurdum.
Ben çok hızlı gidiyorum.
sekizim sekiz. Nova üç sekiz yapıyor.
Sakın bıçak yeme. Bıçak yeme. Bıçak yeme. Şey olursa.
Attım attım bıçak attım.
Helal be, adamı düşürdün. Ya çalmadı, çaldın az önce, ben bıçak için oynuyorum.
Of. A W P'yi direkt geçti. Ya işte böyle pro silahlar geldi mi? on iki. Ne yaptım?
Ben on beşim.
Çok hızlı. yediden direkt on iki oldum. Dur, Glock geldi. Bu ne? Ya Glock ya.
Ya adam yine on altı olacak.
Bıçaklayayım mı?
Aldım on beşte. Bıçaklama, risk alma.
Kim o?
Benim bana kazandı.
Tam işte bıçak atacağım adama.
Ya ben yine öldüm.
Altın bıçak oldu adam. on ikide bitiriyoruz neyse.
Altın bıçağım.
Hadi.
Aa, bıçaklıyordum, elli beş vurdum.
Ölmüyor. Bıçak yedim. Bıçak yedim, bu ne? Ölmüyor ya. Glock ne?
Bir sürü altın bıçak var.
Ben zaten Glock hiç kullanmam. Söyleyeyim.
Ya bıçak yedim.
Bitti.
Adam da bıçak versus attı.
Ben Glock hiç kullanmam bu ömrüm boyunca. Neyse ben ikinci şeyde bir daha başlatacağım videoyu. Evet, Barış'ın sesini açtım ve geldim geriye. on birde kalmıştık bakalım. Azaltılmış silah yarışı veriyor.
Ya ben en son bıçak versus attım.
Kaybettin değil mi?
Böyle bir bıçak round oldu ki.
Ya of, o kadar kill al kaybet. Göstereceğim bu arada yarışın sonunda. Son iki maç.
İyi.
Son.
Ya düzenli atarsın iki günde bir falan.
Ha, iki günde bir.
Bir falan.
Aynen.
Bir falan. Yani izlenirse olur.
Bizi belki daha küçük zanneden vardır.
Biz yediye gidiyoruz.
Ka- neye geçiyoruz?
sekize geçtik.
Tek sekiz geçiyoruz.
<laughs> sekiz. Ben sekize geçtik diyor.
Ya. <laughs>
Of. iki level oldum. Bir level oldum.
İnşallah delirmem.
Pardon.
Ben de bir oldum. Olamamışım. Neyse. Bak.
O M P var be. Yaşasın be.
bir K kill.
Bak ben burada evin içini çok seviyorum.
<laughs> Mavi mavi skinde. Yuh ya.
Videoyu batırdı. <laughs> Videoyu batırdı. Video gitti.
Shut up Ayrek.
Oha bir level.
Ben de olabilir miyim lütfen? Önüme geçmeseydiler oluyordu.
İki levelim.
Ölmüyor. Ya ölmüyorlar ya, ölmüyorlar.
Üç levelim. Üç level oldum. Lan üç level oldum.
Sen bros.
Adamların base'i basınca böyle oluyor.
Gidiyorum. Ya adam dibimde doğdu ya. Şansa bak adamdaki. Bu arada gece bağıramıyorum.
Bıçak attım.
Gözümün önünde attın adamı. Ya Allah'ım.
Beş oldum.
Ya çıldıracağım.
Beş oldum.
Ben nefret ediyorum bu silah yarışından.
Neden?
Ya ben hep bunda hiç oynayamıyorum ki. Ben birinci olamıyorum mesela bunu ciddi oynasam da.
Beş oldum ben.
Bıçak yiyeceğim, bıçak yiyeceğim. Ya ben satıyorum iyice ya.
Ben beş oldum iyice.
Vurdum ona, vurdum elli beş ne?
Altı.
Bıçakla elli beş. Ya ben iyice sattım ya. Böyle bir video atılır mı böyle ya?
Yedi oluyorum dur. Atılır be sen bilgilendirmek için.
Ben hiç sevmiyorum silah yarışını.
Yediyim.
Ya sen nasıl sus azıcık bak üzülüyorum.
Sevidov.
Ya Allah'ım.
Ya Sevidov geldi lanet silah.
iki ne ya? iki. Ölmüyor, ölmüyor. yetmiş vurdum. Sonuncuyum. Rezalet. Ya ben böyle oynayamam. yedi yüz yirmi p ne ya?
Ya çalmayın ya.
Ya üç ne? üç ne? seksen sekiz ne?
Ya yedinci, yedincide kaldım. Ya ben... <coughs> Allah.
Ya ne oldu?
Elhamdülillah. Ya kaldım.
Bıçak yemeyeyim, bıçak yemeyeyim. beş oldum.
Yes atladım be.
Güzel atladım, hadi go. beşe hızlı geldim birden.
Yes be ben sekiz oldum. sekiz oldum.
Ben bir silah geçince hızlanıyorum. Bak hızlandım, çok hızlandım şu an, hadi go.
Ben de sekiz oldum. Uf.
Çok hızlandım hadi. Yakalıyorum.
Ben sekiz oldum, yedi olmuşsun.
yedi oldum. yedi oldum ama Sawed Off geldi.
Hadi kapışırız seninle.
Sawed Off geldi.
Gel. Aynen Sevidov geliyor.
Attım, kafa attım. Öl. Öldü. sekiz oldum.
E sekiziz, ikimiz de sekiziz. Ya Nova var.
Ya bu ne ya?
Ben atlayayım.
Nova ne?
Sen aldın var ya.
Nova'yı sevmiyorum ki ben. Ya seviyorum da.
Ya Sevidov öldü.
Ya eğim lazım bu silaha.
Adam da sekiz oldu.
Hadi go. Sakin.
Oto var.
Yakında adam gelmesi lazım.
Oto var, dokuz oldum.
dokuz oldum ben de. Öldüm.
Ya bu ne famas?
Buradan bıçaklanmıyor mu?
Liderliği sen benden aldın.
<laughs> Hadi güzel gidiyoruz. Bu skin nereden geldi bana?
Ben de on oldum.
İğrençmiş.
Ben de on oldum. Sakin. Hatta on bir oluyorum. on bir oldum.
Ben de on bir oldum hadi. Öldüm. Hayır ölmeyeyim. Ölmeyeyim buna, buna ölmeyeyim. Ya öl-, öldüremedim. Kafa yedim. doksan beş vurmuşum.
Ya öldüm. Öldüm.
doksan beş vurmuşum. Bir vuruş.
yirmi beş, yirmi beş ne? on biriz.
on ikiyim.
Ya aldın.
Deagle.
Çaldın.
Şimdi pro'yim. Öl, öl. Öl be arkadaşım be.
Aldın sen var ya, kazandın.
Ah bıçak yiyordum. Adam bıçak alsaydı atmış.
Kazandın var ya yüzde yüz.
Hadi ya. Fo- on dört falan olsam yeter. Kazanmak istemiyorum.
Ya kaz ya bu ne?
Al işte aynı yaşadığımı yaşıyor.
Ben on birde kaldım. Başka adam da var bizle yarışan. O kazanmasın da.
Bıçak yiyorum. Ah atmadı. on üç. P iki binde ben U S P S kullanıyorum.
on iki.
Çıkmıyor.
on iki oldum ben daha yeni.
Alamadım o adamı. Almışım. Hadi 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 az kaldı. on üç. Bir kilo on dört oluyor. on dört.
Ben on ikiyim. Sen kazan da başka bir şey istemiyorum.
Ya çaldılar.
Sen kazan da.
on dört. on dört. Kaldım on dörtte. Kill de alamadım.
Ben de on ikide kaldım. Artistliğin kimi? on ikide kaldım ben.
Burada adam var. Öl öl lütfen öl ya. Tek umudum oydu.
Yes be, on üç oldum.
Adam yok.
on dört oldum. on dört oldum.
Adam yok. Ya adam yok.
Adam
Bu ne?
on beş oluyorum.
Çıldıracağım. Olamıyorum.
on beş oldum. on beş oldum.
Oldum ben de.
Hadi.
Ya öldüm. Vurdum. on altı. Bıçak yiyeceğim, bıçak yiyeceğim, canım yok. Atamam ya, canım yok. Atıyorum galiba. Finish.
Helal. Ya çaldın ama ben yine on beşim.
Evet, güzel bir video oldu. İlkinde satsak da ikincisinde comeback ya.
Arkadaşlar çok güzel çaldı. Kiline bakın. Kiline bakın. Kiline.
Şimdi bir dakika, bir şey bunu göstermeden edemeyeceğim. Bunu, bunu göstermeden edemeyeceğim.
Çaldı şimdi tabii.
Seyret maçların. otuz üç. Bunda düştüm. otuz bir kill alarak. Neyse ben bir şey demiyorum. Ondan önce bunların hepsi full win'di. Neyse kaybettik. Yani Longo'cu düştüm. Yine güzel rank. O izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.
Aynen.